Ve F5 Challenge tamamlandı. Yeah, yeah, yeah. Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle Minecraft SkyWars oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle oyun başladı. Biz de chestleri hemen alalım ve oyunumuza inşallah hacksiz, temiz bir güzel bir oyun olur dileğiyle oyunumuza başlayalım. Her neyse, yukarıda ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor yukarıda. Beyler hack mi var anlamadım. İnşallah yoktur, şomlu ağzıma tüküreyim. Oyunda hiç hack yoktu ve bana hack geldi. Böyle şanssızın dibine vurmak gibi bir şey oldu. Ama yapacak bir şey yok. Biz hala umutluyuz, kazanırız diyoruz ve oyunumuza odaklanıyoruz. Ve hemen şöyle yukarı çıkalım. Kesin bir bu bug filan oldu. Her neyse, biliyorsunuz kaç gündür SkyWars gelmiyordu, klişe lafımız artık. Ve ben de dedim zaman varken çekeyim dedim. Zaten birçok kişi bekliyordu beyler. En çok zaten şey izliyorsunuz SkyWars'ı. Ama Mehmet'le şöyle karar aldık, yani almadık asıl. Yeni serilere başladık biliyorsunuz. Mehmet mesela uçak oyunu, savaş oyunu falan başladı. Ben de biliyorsunuz Point Blank'e başladım. Güzel bir oyun olduğunu düşündüğüm için başladım. Ve tutar diye düşündüm. İzlenmez olmasına rağmen Skywars'tan yine de çekmeye devam edebilirim yani. Gelebilir ikinci bölümü. Siz beklemede kalın. Şöyle diyorum ve adam gelmişler. Adam tabii ki hack. Evet, adam aldık. Adam aldık. Ama son kalplerimiz. 6 kişi kaldı. Hadi 3 kişi de video çıkıyor biliyorsunuz. Adamın o kadar seti vardı ve almayı başardık. Hadi lan direnelim. Haydin. Beyler çok kötü şu an durumumuz. Hemen bir iyileştirme iksiri, çeviklik iksiri hemen basalım. Konuşamadım. Adam ama çok mallık yaptı yani, o kadar seti vardı adam. Resmen Gapple'ı önümün gözümün önündeydi yani. Onu da yiyemedi sanırım. Yeseydi çok büyük sıkıntılar olurdu. Şunu alalım, şunu at. Şunu blok kasmak için, tamam güzel. Ve 5 kişi kaldık. Çok güzel bir bug oluyor herhalde. Bir yerlerden bir şey çıkıyor. Her neyse, evet. Bizi trollüyor mu la bizi? Evet. Şimdi şunları alayım beyler, lazım olur ve ortaya gitsek mi diyorum. Adam hayvan gibi gelişti. Bakalım oradan adamlar kapışacak sanırım şimdi. Ölen olur diye düşünüyorum. Şuraya gideceğim. Nereden gitsem? Şuradan mı gitsem bilemedim. Şuradan gideyim daha iyi olsun. Şurada 46 tane şeyimiz varmış. Tamam güzel. Evet 5 kişi kaldı. Ay 4 kişi kaldı. 3 kişi de video çıkıyor. Haydi. Haydi.
Beyler böyle bir video olacak sanırım. Heyecanlı çıkar yani. Oyunda o kadar lagli ki anlatamam yani. Oh my god. Burada bir clean up olur mu diye düşünüyorum. Ama olmaz sanırım çünkü adamlar hayvan gibi gelişmiş, enchantlı, mençatlı. Biz ise mal mal. Evet. Adam gidip bize odaklandı. Ama adam ok manyağı yapabiliriz. Evet. Evet. Şöyle. Evet, adamı attık beyler. Ve iki kişi kaldı. Süper bir taktikle adamı attık. Oha, adam Ender Pearl'leri sallıyor ama öldü. Evet, G G G G G G G G. Beyler böyle adam mallık yaparak öldürdü. Herhalde adam da ortada, hemen ona koşmayacağım. Çünkü adam hayvan gibi gelişmiştir. Ama ben yine canıma susamış gibi gidiyorum. Böyle bir risk alıyorum. İnşallah da adamı alacağım. Tabi adam mı bulabilirsem. Adama da acıdım beyler, o kadar gelişmiş adam ortaya falan sömürmüş. Ama beni öldüremedi yani. Yapacak bir şey yok. Ben ölseydim iyi mi olurdu yani, onu demeye çalışıyorum. İşen arkalanmayız. Tamam, arkalanmadık, güzel, ama her an ölme şansımız var. Ve orada bir adam. Ve orada bir adam. Aydın. Aydın ve GG Pro Ozan. Berk'e kaydık. Buradan da bir çanta yaptık. Buradan Ozan'ı da izlemiyordur ama selamlar olsun. Her neyse, adam böyle Katniss yaptık onun bir lafıyla. Ozan'ın lafları tabii bunlar. Her neyse arkadaşlar, güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Heyecanlı ve kısa bir öz bir film diyorum işte. SkyWars oldu ve GG yazmayı unuttuk. Böyle şansım olur, GG yazalım. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bu video çıkmazsa var ya.